Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafı doğru olabilir, kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Şimdi her sabah sizden gelen yorum soru ve istekler üzerine oluşturmuş olduğumuz günün yayın programına sanayi sektörü şirketlerin teknik analizleriyle devam ediyoruz. Bu şirketlerin dışındaki diğer teknik analizlerimize yani örneğin yine halka adelen şirketlerin analizleri demirçelik sektörü analizleri, otomotiv sektörü, enerji sektörü, sanayi şirketleri inanç şirketleri e, gibi ve da temel analizlerimize, teknik analizlerimize, 2030 portföyü 2023 portföyümüze, ucuz kalan şirketlere bununla birlikte yine her gün paylaşmakta olduğumuz günlük alt tavsiyelerine, kritik şirketlere, takas analizlerine, para giriş çıkışı gibi diğer bütün konular. Yani bir borsacının bilmesi gereken genel itibariyle her türlü konu başlığı sorunun cevabı burada 7000'e yakın videomuz ile hepsi var. Kanalımıza girdiğiniz zaman oynatma listelerine girdiğinizde her türlü konuya baktığınızda tek tek cevaplar bulabilirsiniz. Diğer detayları buradan bulursunuz. Bizim şimdi konumuz teknik analiz üzerine sanayi şirketleri yine üzerine olacak. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabından da bunların hepsini paylaşmaktayız diyelim. Yine İsteyenler biz buradan da takip edebilirler. Başlayalım. Evet hoş geldiniz tekrar birlikteyiz. Yeni bir videomuzda sizlerle beraber Koza grubu ile devam ediyoruz. Şimdi Koza altın karşınızda ve hala negatif olmaya şirketimiz devam etmekte. Önümüzdeki dönemde yatırımcısının en çok sorduğu soru yükselişten çok düşüş ne zaman duracak diye yatırımcı soruyor. Çünkü Borsa İstanbul tarafında yükseliş yönlü eğilimler görülmesine rağmen Borsa İstanbul 7.250'den 7.950'ye kadar yükseldi. Ama Koza altın tarafında hiçbir değişim, toparlanma, yükseliş ünlü bir eğilim görülemedi. Bu yüzden önümüzdeki dönemde altın şirketinde düşen bantlar kırılamadan, bu bölgenin üzerine yerleşmedikçe ya da öyle söyleyelim bu 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük 200 günlük ortamın üstüne şirket atmadan düşen bant kırılmadan, eski yatay bölgenin üstüne çıkmadan altında pek bir beklenti içinde bulunacağımızı ifade edemiyoruz. Şirket tarafında düşüşün durması için 25-26 yükselişin tekrar başlaması için 29-29-50. Tekrar kaldığı yerden rallinin sürmesi için ise en az 31-50-32 lazım. Bu 3 kriter olmadığı müddetçe ki özellikle bakın en kötü 23-50. 23 ile en kötü fiyat. Bunlar olmadıkça şirket tarafında hep yön aşağı doğru olmaya devam ediyor teknik manada. Yani bu da borsa İstanbul tarafında en ufak bir negatif bir ters rüzgarı eserse kozaltın altın düşüşünü evini sürdürebilir ve şirketimiz tarafında tekrar şöyle bir 21 lira 60 kuruş 21.50 aralığı yine hedef daha sonra 21 lira hedef ardından 19.80 20 aralığı hedef olabileceği anlamına geliyor unutmuyoruz koz Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine yine kanalımızın oynatma listelerinin içerisinde konu başlıkları altında yeni yayınlarımıza her geçen gün devam ediyoruz. E yine en son yeni halka arz edilen şirketlere demişlerik şirketlerine, kimya şirketlerine, enerji şirketlerine, otomatik şirketlerine, teknoloji şirketlerine, sanayi şirketlerine bakmaya. Her sabah günlük al tavsiyelerini aktarmaya. 2030 portföyü, 2023 portföyü ucuz kalan şirketle alakalı yeni bir portföy kurmuştuk en son. Yine bununla alakalı yayınlara, para giriş çıkışları, bofanlı işlemleri yani aklınıza gelecek bir borsacının bilmesi gereken her konu başlıyor burada söz konusu. Ve bunları her gün güncel tutmaya devam ediyoruz. Buradan kanalımızın oynatma listesine girdiğinizde her türlü konuya borsanın analizinden teknik analize, temel analize, tek, takas analizine kadar her şeyi bulabilirsiniz aynı zamanda diyelim. Ayrıca kanalımızın Twitter hesabı söz konusu. Ee, yayın yaptığımız her videoyu eş zamanlı anında buradan da paylaşıyoruz. Yani isteyenler bizi buradan da takip edebilir. Kolaylık olmasını isterseniz eğer ister buradan izlersiniz. İsteyen buradan takip edebilir. Hepsi anında aynı yerden iki. Farklı sosyal medya hesabından paylaşılmakta. Onu da ifade edelim. Bununla birlikte kanalımızın bunun hepsini oynatma listesinden bulabilirsiniz tabii ki. Bununla birlikte 2023 yılı itibariyle sizden gelen geri bildirimler dahilinde bir yeni bir yayın programı ve katıl butonu ile de yeni özel ayrıcalıklar, özel içerikler biraz getirdik. bununla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzun devamındaki yine yayın izleyebilir ya da videomuzun açıklama kısmındaki yine bu videonun açıklama kısmındaki yine yazdıklarımızı da oradan detaylı bir şekilde okuyabilir. Bilgi alabilir de isteyen istediği yorum yaparak soru da e, olarak da bunları bize iletebilir. Hemen hızlıca da cevap vermeye çalışırız diyelim. E, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. hepimiz daha bol kazançlar diliyorum. Sağlıklı günler, hoşçakalın. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve Altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık, en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz, her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonu para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam Üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matris verisiyle anlık para girişi olan şirketler sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, Tep, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde kâr ve zarar durumları neler? Bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda. Matris ve Vay üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlara birite yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günde hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.